Bütün insanlar hür, haysiyet ve haklar bakımından eşit doğarlar. Bu ifadeler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin birinci maddesine ait. yedi Ekim'de başlayan İsrail soykırımı dünya halklarının kitlesel protestolarına sahne oldu. on beş ay süren vahşi saldırıların ardından imzalanan Ateşkes Anlaşması protestoların öncelikli taleplerinden bir tanesiydi. Milyonlarca insan işlenen savaş suçlarına ve uygulanan soykırıma karşı protesto yürüyüşleri gerçekleştirirken basın organları bir başka insan hakları ihlalini servis ediyordu. İsrail gerçekleştirdiği saldırılarda şehit edilen sivillerin Hamas mensubu olduğunu iddia ederken bu yalana batılı devletlerin yetkilileri de ortak oldu. Öte yandan İsrail, Sde Teiman gibi hapishanelerde tutsaklara akıl almaz işkenceler uyguladı. Varılan ateşkes anlaşmasının ardından serbest bırakılan Filistinli tutsakların ifadeleri ve vücutlarında oluşan izler yaşadıkları zulmü gözler önüne seriyordu. Üstelik Filistin halkının maruz bırakıldığı çifte standart ve hak ihlali sadece soykırım ve esaret altında yaşayanlardan ibaret değildi. Ateşkes anlaşması kapsamında gerçekleştirilen esir takaslarından biri hayatını kaybeden esirler üzerinden gerçekleştirildi. Fakat görünen o ki Uluslararası Kızılhaç Komitesi Filistinli ve İsrailli cenazeler arasında eşit yaklaşmıyordu. Kızılhaç, İsrailli esirlere ait cenazelere titiz ve ciddi bir tören düzenlerken Filistinli esirlerin cenazeleri mavi torbalarla teslim alınarak kamyonların arkasında taşınıyordu. Tüm bu gelişmeler yaşanırken sivil protestocular batılı devletleri çifte standart uygulamakla eleştirirken insan haklarının tüm insanlığı ilgilendirip ilgilendirmediğini sorguluyordu.